Sıcak savaş gündeminden sıcak başlıklar böyle. Hemen piyasalar nasıl başladı güne bir bakalım. Ardından G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır'a döneceğiz. Borsa güne dokuz bin yüz doksan altı puandan başlıyor. Dün yüzde bir virgül elli dört değer kaybetti. Dolar otuz dokuz lira elli beş kuruş, Euro kırk beş lira kırk beş kuruş. Özellikle sabahki sıcak gündem sonrasında petrolde ve altında bir e, değişiklik var mı diye bakıyoruz. Petrolde yüzde bire yakın bir artış var. yetmiş beş doların üstünde, hatta yetmiş altıya doğru bir hareket söz konusu. Altının onsu üç bin üç yüz elli altı dolar. Altın biraz daha gelişmeleri izliyor bugünlerde. İçeride gram dört bin iki yüz altmış sekiz, çeyrek yedi bin liradan güne başlıyor. Evet, G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR bizimle. Günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydın, hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Biz bu sabah aslında Para Politikası Kurulu faiz kararı biraz daha bu odaklı bir e, yayın yapıp size bununla ilgili sorular sormak istiyorduk. Ama e, tabii her sabah farklı bir gündeme uyanmak mümkün bugünlerde. Geldiğimizde İsrail-İran arasındaki bu e, sıcak gündemle e, güne başladık. Ne dersiniz? Yani ekstra bir fiyatlama getirir mi piyasalara? Önce bununla başlayalım.
Tabii burada özellikle Amerika'nın rolü çok önemli. Şu anki e, gerginlik evet belli aşamada devam ediyor. İnsani olarak tabii ki çok tasvip et- ettiğimiz bir durum değil ama işin ülkeler arasındaki bu çatışma sürecinin daha üst boyuta çıkıp çıkmayacağı hususunda biraz Amerika ve Trump'ın buradaki reaksiyonu önemli. Şu an için baktığımız zaman hatta bu e, tahminlere bile girmiş durumda Polymarket tarafında. Ay sonuna kadar Trump'ın bu noktada aksiyona geçebilme ihtimali yüzde altmış iken Temmuz ayında bir aksiyona girme ihtimali yüzde yetmiş. Bu açıdan da özellikle Trump'ın buna ilişkin reaksiyonlarını dikkatli bir şekilde inceliyor olacağız. En azından finansal piyasalardaki varlık fiyatları üzerindeki gelecek dönem olası etkileri açısından.
Peki şimdi en fazla hareketlilik petrolde. Petrol çok önemli tabii ki. Yani ekonomik e, öngörüler açısından, enflasyon açısından, ticaret açısından petrol ve doğalgaz fiyatlarını takip ediyoruz. E, orada beş ayın zirvesinde bir fiyatlama görüyoruz. Ama altın tarafı e, bir süredir beklemede. E, biraz daha gelişmeleri izliyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz özellikle bu iki e, emtiada hareketleri, yıl sonuna ilişkin beklentiler revize edilir mi?
Burada petrolün seyri aslında çok daha dikkatle takip ediliyor. Bildiğiniz gibi Nisan ayında kabaca yüzde on beş düşüş kaydetmişti. Ama biz şu anda aylık performans anlamında petrol dinamiklerinde yüzde yirminin üzerinde yükseliş görüyoruz. Bu tabii gerçekten çok önemli çünkü enflasyonist görünümü ve merkez bankalarının para politikası kararlarını da doğrudan etkileyecek gelişmeler. E, bu hani bizde ne ilgisi var diyemiyoruz ve özellikle bizim gibi enflasyonu yüksek olan ülkeler ve enerji bağımlılığı tarafı gerçekten dikkat çekiyor. E, bu sebeple de petrol fiyatının seyrini, jeopolitik risk temasının ne kadar agresif olacak ya da sakinleşecek hususu gerçekten önem arz ediyor. İlaveten OPEC Plus ülkelerinin buradaki üretime ilişkin bundan sonraki süreçte fiyat yukarı çıkarsaki olası reaksiyonlarını da dikkatle takip ediyor olacağız. Burada fiyat anlamında Brent petrol eğer yetmiş yedi doların üzerinde bir Kalıcılaşma oluşursa bu birazcık daha tehlikeyi barındıracaktır ve doksan dolarlara doğru yeni bir bakış açısının oluşmasına olanak tanıyabilir. Ama yine biraz önce de vurguladığım gibi Trump'ın buradaki rolü çok önemli. Bildiğiniz gibi Trump enerji fiyatlarındaki yukarı yönlü reaksiyondan oldukça rahatsız olduğunu daha önce dile getirmişti. E, bu sebeple de bundan sonraki süreçte Amerika'nın bu gerginlikteki tutumu önemli olacaktır. Altın tabii son dönemde jeopolitik risk temasına bağlı olarak merkez bankalarının alımlarıyla da önemli bir destek görmüştü. üç bin beş yüzleri izlemiştik. Ama bu İsrail-İran gerginliğiyle birlikte baktığımız zaman üç bin dört yüz ellilerin üzerinde, yani o bildiğimiz üç bin beş yüz zirvesine bile ulaşmadan belli bir yatay formda, hatta bu yatay form içerisinde de belli negatif fiyatlama davranışlarıyla gündemi meşgul ediyor. Yani şu an için petrol daha sıcak, altın daha temkinli bir reaksiyon veriyor.
Evet.
Tabii ki bu altının yılbaşının itibarenki performansıyla alakalı. Bu açıdan da biraz da ons altında geri çekilmeler izlenebilir. üç bin iki yüz elli ana destek olmayı sürdürmektedir.
Peki tabii altın deyince şimdi bir yandan da Fed'e bakıyoruz. Dün Fed faizi değiştirmedi dördüncü kez. Ee, baktığımızda başkanın açıklamalarına enflasyon konusunda özellikle tarifelerin önümüzdeki dönemde ek maliyet getirebileceğini, fiyatlamalara yansıyabileceğini söylüyor. Ee, bugün de e, hem bu çatışmanın e, en sıcak, belki de yedi günün en sıcak e, sabahında e, biz e, Para Politikası Kurulu kararını bekliyoruz. Dün akşam da Fed'in kararından sonra, sabah yaşananlardan sonra e, ne beklersiniz? Bugün için tahmininizi e, alayım. Faiz kararı özellikle bu yaşananlardan etkilenir mi?
E, tabii şu an için baktığımız zaman Merkez Bankamızın bu toplantısında politika faizine bir değişime gitmesi beklenmiyor. Anketler zaten bu şekilde, kurum olarak da bu düşünceye sahibiz. Bizim tarafta ilk faiz indirimi düşüncesi Temmuz ayında üç yüz baz puan olması şeklinde. Tabii bu senaryolarımızı vurgularken mevcut piyasa koşullarının Merkez Bankası'nın faiz indirimini desteklemesine yardım olacak göstergelerle birlikte olacağını düşünüyoruz. Şimdi bu ay yüzde yirmi iki giden petrol fiyatları var. Bunun öncelikle enflasyon üzerindeki etkisine de bakmak gerekiyor. E, bu açıdan da Merkez Bankamızın bundan sonraki yol haritasında yine veri odaklı bir tempo ile sürecin devamlılığı sağlanacaktır. Eğer burada göstergelerde çok ciddi bozulma olmaz, enflasyondaki yıllık bazdaki düşüş eğilimi aylık bazda da belli noktaların altında reaksiyonlarını sürdürecek olursa evet, Merkez Bankası Temmuz'da bu startını vermek isteyebilecektir.
Evet.
E, bu toplantıda dediğim gibi politikada bir değişim yok ama üst bandı belki de bir ayarlama yapabilme senaryosu ön planda olacaktır.
Evet.
Metni bu anlamda e, takip etmeyi sürdüreceğiz.
Evet, bu hafta bu yönde çok fazla görüş aldık. Faiz sabit kalabilir ama teknik anlamda koridorun üst bandında bir indirim gelebilir diye az önce anketi de aktardık. Faizin sabit kalacağı tahmin ediliyor. Genel olarak baktığımızda anket sonucuna. G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır'a teşekkür ediyoruz.